Evet, selamlar, ben Antan, bugün sizlerle birlikte Call of Duty Black Ops serimizin 10. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. 10. bölümü diyorum. 10. bölümü diyorum ama Call of Duty Black Ops 3. Yani Call of Duty Black Ops 3 serimizin 10. bölümü. Ah siktir, neyse anladın sen be. Ben içecek olarak yanıma soğuk kahve tercih ettim. Siz farklı bir şey tercih edebilirsiniz ve ben bu bölümde sigara içeceğim. Abi yeter. Sigarasızlık baş ağrısı yapmaya başladı bana. Ben sigara içeceğim. Yeter. Ben sigara içmem şart. Eğer sen de kullanıyorsan kardeşim, al kardeşim sigaranı, gel otur masamıza. Keyfine bak.
Tell me exactly what happened when you interfaced with Hall.
Eğer işte kullandığı eğer geldiyseniz de yanınıza yiyecek içecek bir şey hazırlayıp böyle gelebilirsiniz hemen şimdi.
I saw things I can't explain. Things I shouldn't have seen.
Bu sefer Marlboro içiyorum.
As she was dying, I was inside her mind, inside her memories, inside her thoughts.
Ben normalde Winston seviyorum. Winston Blue içiyorum ben.
She was frightened. She didn't know what was happening.
Orospu sigarası diyeni sikerim.
I saw the human test subjects from the Black Project in Singapore. Something inside them screamed out It caused the whole disaster, killed so many people.
Marlboro'da önemli günlerde içerim. Önemli anlarımda içerim. Öyle benim farklı sigara içmek gibi bir keyiflerim var.
Relax. Breathe.
It was buried for years, but Taylor's team,
Zevkim var. Evde parlament de vardır. Ama bir paket alırım.
they woke it up.
2 ayda bir paket alırım.
It's inside them.
2 ayda o paket gider. Çünkü genel manada Winston içtiğim için buna arada bir tek tek içiyoruz.
I think it's taken over some of it.
Where is Taylor going?
Anladın mı? O sebepten siz de bunu yapın.
He's still looking for the frozen forest.
Sigara kullanan arkadaşlarıma sesleniyorum. Bunu yapın. Bu güzel bir şeydir. Tavsiye veriyorum. Ama kullanmıyorsanız içmeyin. Ya, kamu spotunu yapmak zorundayım arkadaşlar. Anlayış gösterin. Kullanmıyorsanız içmeyin.
The NRC has already made their move. They've established a makeshift network of air defenses on the upper platform.
Copy that, Khalil. We are inbound. Priority 1 is elimination of NRC defense systems. Okay, let's clear the way for the Egyptian infantry assault.
Ay sikeyim uçağını ya. Oscar çöllerde. Wing.
One thing at a time, Hendricks. One thing at a time.
Uçak kullanımını bana sanmayacaksın değil mi?
We got multiple bogeys.
Ha bak az önce düşen uçak gibi düşerim çünkü ben de o yüzden.
Break formation and take them out. Hendricks, proceed to the platform. We'll rendezvous when we're done.
Copy all. Clear 'em out quick.
Harika.
We can't lose Taylor and Moretti again.
They're too fast. You've got to get a missile lock.
These guys know how to maneuver.
Watch that ground fire.
Missile away.
Aha.
We need a lock on. They're too maneuverable.
Ay amına koyayım.
Pulling hard right. I've got one on my tail. I have visual on 3 bogeys, changing vector 103 Echo.
Hadi be kardeşim.
I've got a lock. Firing.
Aha siktim anasını.
That was close. Watch out for that flak.
Fark etmiyor, bir tane daha geldi şimdi. Hı.
We can outmaneuver them. Keep your throttle to the wall.
We're taking heavy fire over here. We need a rally at the platform.
Copy that. Cleaning up and adjusting our vector.
Aha anasını siktim onun. Hadi be abim. Hadi be abim.
All right, we need to knock out those air defenses so Egyptian forces can secure the platform.
Bir saniye, ben mi yönetiyorum şu an? Ben yönetmiyorum değil mi?
Hit those ASPs or we're not going to last long up here.
Nasıl lan? Bir dakika.
One down. Hitting them.
Ben bunları bence böyle en iyisi sıkayım ya.
Those defenses cleared. That's a fucking hit.
Tamam. Ha, şimdi bunlarla da uğraşacağız, anladım.
One more left.
Ne haber orospunun oğlu?
Good job.
Ha?
Khalil, air defenses are down.
Thanks for the assist.
Gelin bakalım amına koyayım şimdi.
We're starting our assault.
Nikotin ihtiyacımı da gideriyorum.
Cut out the NRC comms.
Ananızı siktim sizin oğlum.
It'll make our job easier.
Ananızı siktim sizin.
Solid copy. We're on it.
Sizin yaşama ihtimaliniz sıfıra sıfır.
Enemy comms? This is bullshit. What about Taylor and Moretti? We need to find them.
We'll find them. Just focus on air support while we take care of these comm towers.
Bekle geleceğim, o ananı sikeceğim, bekle. Ben buraya mı ineceğim?
Don't you realize what's happening? Taylor's already made a deal.
Aha.
If the NRC get him out, they score a major propaganda victory.
Get ready to return fire.
He'll be their poster boy, the American hero, the American traitor.
Sağda solda kim varsa göster bana onu şimdi.
Meet me on the ground. I'm the only one who can get through to him.
Bana sağda solda kim var kim yoksa göster.
Negative, Hendricks. What we need is air support until the platform is under control.
Gel lan buraya, kaçma amına koyarım ha.
We can overload the...
Demek ki çok fazla atar gider yapmayacakmışsın. Tamam öyle öyle. Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanımızım.
Taylor's already made a deal. If the NRC get him out, they score a major propaganda victory.
Özlemişim anasını satayım videolarımda sigara içmeyi ya.
He'll be their poster boy, the American hero, the American traitor.
Ben videolarda sigara içmemeye özen gösteriyordum arkadaşlar.
Meet me on the ground. I'm the only one who can get through to him.
Hani yayındayken sıkıntı olmazdı da videodayken belki dedim hani
Negative, Hendricks. What we need is air support until the platform is under control.
istemeyen, göze hoş kaçmayan bir görsel çıkabilir diye.
We can overload the comm array manually.
Sıkıntı yaratır diye düşünüyordum ama siktir dedim, boşver, bu saatten sonra içelim ya.
Cover to cover up to the array. Move!
Sikerler.
Clear out the remaining hostiles.
Neresi temiz amına koyayım? Yalan dolu yaşantını sikeyim senin. Neresi temiz bunun? Zıplayamıyoruz ki. Hah yarrağım.
Boot up the array.
Al aç paneli. Paneli aç.
Bring it on!
This'll take some time. Cover me.
Seni ben mi koruyacağım?
We got enemies coming in on the right.
Niye böyle bir yükümlülüğüm var benim şu an?
Spread out. Don't let us get flanked.
E tamam, bu belli ki bu lazım olacak. Alın amına koyayım. Al amına koyayım. Al amına koyayım. Gel buraya gel.
More ground troops.
Hadi soktumun şeyini çöz artık.
Watch my back.
Ne bok yiyorsan orada. Onu hallet. Tamam yavrum. Hadi. Ben de burada profesör doktor doçent değilim amına koyayım. Sat komandosu da değilim.
We're halfway there. Keep it up.
Birazdan buna robot mobot da çağıracak. Tamam. O yüzden hızlı ol biraz.
Better watch out. They're dropping off more troops.
Almost there.
Bana rahatlıkla bir sigara içtirtmediniz oğlum. Bunun bedelini ödeyeceksiniz amına koyayım. Bana rahat rahat bir sigara içtirtmediniz. Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Hanginiz attı lan onu amına koyayım?
Just a little more.
Sıkıntı var. Halledeceğiz. Sakin. Nerede lan?
Enemy comms are down. We're finished here.
Yarrağımın üçlü üçü. Hallet şunu.
Head back to the VTOLs.
Perfect. We got more ASPs to deal with.
On our way.
Hadi uzayalım hadi. Hey hadi oğlum. Hey yavrum hadi.
One down.
Tamam. Ne lan bu amına koyayım?
That's a fucking hit.
Good work.
Tamam.
Keep it up. There's still more active.
Nerede lan o? Amına koyayım. Daha ne kadar yukarıda olabilirsin?
One more left.
Tamam mıdır? Hallettik mi?
That's the last of them.
Good work. Got one more comm station to take down, then we find Taylor and Moretti.
Geliyorum bir saniye bebeğim.
Let's move. There's the next comm station up ahead.
Tamamdır.
Let's move.
Şahin iş yaptı.
Push forward.
Sıkıntı yok, hallettim. Şurada bir adam var. Anasını siktiğimiz takdirde rahatız, tamam.
Get moving. I'll cover you.
Tamamdır, hallettim. Gel şu kodumun panelini aç.
The array is just up ahead. Cover me.
Gel şu soktuğumun panelini hallet. Hadi hallet şu sokuk paneli, hadi hadi. Ananı sikeyim.
Start the process. I'll take over.
Hallettim onu.
I can take it from here. Cover me. Multiple contacts, right side.
Bak şu sokuk paneli hallet, ne bok yiyorsan ye sonra, tamam mı? Bu adamlar hiç sakin bir tavırla gelmiyor çünkü buraya.
What the hell are you doing? Get back here.
Sence ne yapıyorum burada amına koyayım? O bombayı atman lazım yavrum. Biliyorsun değil mi? Benim robot da olsam iki kolum var amına koyayım. Ananı... Bunu birinin halletmesi lazım.
Good job watching my back. Get this done.
Hadi amına koyayım hadi.
Enemies above us, dead ahead.
Ha, niyetim seni öldürmek amına koyayım. Ne oldu bildin mi?
Getting close. Watch out for drones.
Bu nasıl ölmedi lan? Hadi hallet şunu hadi. Yavrum filmde değiliz ha, bilgin olsun.
Nearly done.
Bir daha var mı?
Hey, you're supposed to be backing me up.
Bir saniye, mermim bitti amına koyayım. Bir saniye.
We're done here. Move out.
Ne move out amına koyayım hadi. Yarrağı yedik.
Enemies above us, dead ahead.
Sigarayı da söndürememişim zaten, çok kötü kokuyor, koktu. Amına koyayım.
Getting close. Watch out for drones.
Çok güzel, mermim bitiyor şu an. O grenade'i nereye attı o? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Yarrağı yedik. Ben Adolf Hitler'im. Kendi kendimi yok ettim az önce.
Enemies above us, dead ahead.
Benim biraz mermi toplamam lazım.
Where are you going?
Güzel. Ananın amına gidiyorum.
Getting close.
Mermim bitti. Mermim var mı?
Watch out for drones. Hey, you're supposed to be backing me up.
Ağzıma sıçtılar burada sen yokken. Tek başıma savaştığım için.
Nearly done.
Amına koyayım. Hallettin mi şunu? Hadi hallet artık. Seni bu ekibe nasıl aldılar acaba? Çok merak ediyorum. Bir işini yavaş yap, yavaş yap diye mi aldılar?
We're done here. Move out.
Tebrik ediyorum ya.
Done with you.
Tek elinle bomba atabiliyordun madem de ne yarrağım o zaman yarım saattir beni tek başıma savaştırıyorsun?
Koş. Uzaklaşmamız lazım şuradan bak. Kane. Bak öleceksin. Sıçarım, seninle uğraşamam ben.
Khalil, what's our status?
Biniyorsan bin, binmiyorsan da siktir git.
NRC radio chatter suggests your targets are on the lower levels. They're trying to coordinate an extraction plan.
We can still get there first.
Bir saniye geliyorum.
Let's go.
Sending you map grid coordinates for Taylor and Maretti's last known location.
Amına koyayım, mikrofonu kapat dur.
Good luck.
Geliyorum bir saniye. Aha.
That is a hell of a swim.
Siktir git amına koyayım, bir bokum yaptın yok. Ne ananı sik.
Listen only to the sound of my voice.
Hayır hayır. Arada bir bunu sokacak mısın sen şimdi bize?
Imagine yourself
Hayır sokacakmış, anladım.
in a frozen forest.
Elektromagnetik diyor. Ne oldu, öldük mü? Aha. Sağ ol yavrum, panikten dolayı oldu o.
Stay with me. Breathe!
Why?
Hocam şey hava yoluna
Why were my systems shutting down?
I checked your diagnostics.
yaparak şey. <laughs> Neydi lan onun adı?
You're showing the same symptoms as Hendricks.
Ha, adını unuttum.
Probably the same as Taylor's team.
<sighs> Symptoms of what?
Bak şu an en çok ne güzel gider biliyor musun?
I think the AI software running the Black Project made the leap to organic.
Bak. Son dalım sende olsun. Ben paket aldım yanıma çünkü. Son dalımı sen iç.
Your DNI was the gateway.
Öyle konuşalım.
It was born inside the test subjects, and now it lives inside all of you.
Of.
Slowly taking control. Slowly driving you insane.
Şimdi sen anlat bakayım bana.
How slowly?
Maybe days, maybe hours.
Biz bu dal yarrakları nasıl öldürebiliriz?
It seems to be a distributed system. A hive mind, growing from the experiences of everyone it infects, consuming them.
Listen to me. However this thing works, whatever it wants, I'm still me.
Tahminen ne zaman öpüşürüz?
Taylor.
We'll find him. And if
Tamam hadi gel gel hadi gel. Ben senin kafanı ne toparlayabiliyorum bak şimdi.
Jamming our signal. We're reading movement headed your way.
Bodoslama. Yalnız bende mermiye dair en ufak bir şey kalmamış ya, bilgin olsun.
something doesn't feel right.
Yeah, I got that same feeling.
Ha varmış, pardon.
Keep it tight. Up here. Ready weapons.
Bodoslama. Bir gün bodoslama hayatını kurtaracak dostum. Buna inanırız. Bodoslama. Karı nerede karı? Game. Karı bir sikim yok.
Ya da bir sikim yok burada.
Come on, get in position.
Tamam geliyorum.
On me.
Sakin ol. Ananı sikim karı.
Kane, do you read me?
Ne yaptın amına?
Multiple contacts headed your way. Get out of there!
Taylor and Moretti. They knew we were coming.
Kalk ayağa, ayağa kalk.
Kane, you have to go now! They're trying to box you in!
Tamam sakin ol, şu an kimse yok burada. Robotlar var amına koyayım. Junior robotları. Ne oldu lan öyle? Ne oldu ben anlamadım şimdi. Biz niye öldük? Tamam. Canım yok. Gelin koru beni. Aferin kız sana. Hallettim gel. Bodoslama. Bodoslama. Yavrum dur. Amına koyayım, suyun altında da bizim sistemler çalışıyor mudur acaba? Ha. Ya biz en son uçakta falandık.
They just keep coming.
Ne ara suyun altına geldik?
The NRC assault is relentless. We are struggling to gain a foothold in this fight.
Siktir git amına koydum mısılısı.
We need more air support if we're to secure the platform.
Are you staying here or are you following me?
What's our best chance to locate Taylor?
If we can secure the control room, we'll have access to the platform security feed. Kane can push the feed to your HUD.
Do it. Above or below, we'll give you all the support you need.
We've got additional NRC aircraft inbound. We need to keep them off the platform.
Copy that. We're on our way.
Hadi binelim hadi.
I see him. Multiple bandits inbound, moving to intercept.
Ha. Ha gene geldi bizimkiler.
Copy. I see him too. Engaging. They're too fast.
Ananı
You've got to get a missile lock.
I'm coming round, trying to push it towards the platform.
Keep them off the adjacent ground forces.
Çok yakınlaşmıştım lan.
Damn, this guy's good.
Two more closing in on your position. They need a lock on. They're too maneuverable.
Ananı Nereye kadar kaçacaksın?
Target locked. Missile away. He's history.
Yarrağı yedin işte bu. <laughs> Ha neden yarrağı yedin?
We can outmaneuver him.
Watch that ground fire.
Keep your throttle to the wall.
I have visual on 3 bogeys, changing vector 103 Echo.
Ya right, tamam güzel. Hadi. Hayda. Bu ne oğlum, bütün uçakları biz mi öldüreceğiz?
Hendricks, what's your sit rep?
Khalil's men are being overrun near the control room.
Ben bir şey sıkmadım.
We might lose Taylor and Moretti.
We're not going to let that happen. Shift focus to supporting the ground forces.
Tamam.
Khalil, we'll cover your men. Keep pushing forward.
Dur bir saniye. Tamamdır, hallediyorum bir saniye. Tamam, ben de sakin ol. Sakin olun dedim. Ben de halledeceğim.
Get down. Give us support at 21435 9.
Ne sikim Sonic bir uçakmış bu da amına koyayım ya. Hallediyorum bir saniye.
Kane, we have the control room locked down. We're in. I'm patching in now.
Bir saniye hallediyorum.
Send me the security.
Ne oldu lan?
We're too late. He's on his way out.
Wait. When it was functional, the drought made this platform a target for pirates.
Bu kim amına koyayım? Geçtim ara sahneyi bilerek.
Lock it down, Khalil.
Bir saniye geliyorum.
Lock it down now! There's still Moretti. This isn't over yet.
Tamamdır, bir saniye hallettim sayılır.
Okay, what's our best route to his position?
Well, those security protocols just put a reinforced door between you and him.
Sence sana bir soru soracağım.
You got a suggestion?
Tamam.
Moretti's still in the hangar. Khalil's men are already headed that way.
Copy, we're joining them now.
Geliyorum bir saniye. Şahin'in iş yaptı. Ananı sikeyim. Kane iyi misin? Anladım. Pek de iyi sayılmazsın. Anlaşıldı. Bir tık sıkıntıya gireceğiz burada. Burada biri var mı? Var. Biri değil, birileri var. Al, o bomba öyle değil, böyle atılır. Tamam, o bomba öyle değil, böyle atılır yavrum benim. Al bak, bunu da al içine. Sıkıntı yok. Ben halledeceğim sizi.
Damn it! NRC forces just arrived at Moretti's position. They're moving out. We need to get him now or we'll lose him.
Alın size bomba amına koyayım. Ders 1. Bilmediğin kişiye bomba atma. Ders 2. Burası neresi amına koyayım? Ananı sikeyim moruk.
Moretti's escaping through the back. Stay on him.
Güzel, artık robotlarla savaşmıyoruz demek ki. En azından robot sayılarını azaltmışız. Güzel. Al, bağırma. Al, sen de bağırma.
He went this way. Run, damn it!
Mermi lazım.
Move faster!
Tamamdır.
We can't let him get away.
Önemli olan onları çıkmadan öldürmek zaten.
Let your mind relax.
Güzel, yarrağı yedik. Burada bir kapı vardı. O kapı nerede? Kapı benim kapım olduğundan dolayı bir sıkıntı yok yani. Biri bana yardım edebilir mi şu an ama? Ya ben üstten gideceğim, anladım, tamam.
Hendricks!
Tamam.
Slow down! Hey, listen to me!
Güzel. Aha. Bum amına koyayım.
What the hell's wrong with you?
You're not yourself, Hendricks.
Sakin olan, dokundum sadece amına koyayım.
There's something inside your mind. It's been there since you interfaced with Diaz. It's the same thing which is inside of Taylor. You've lost perspective on the mission, on Taylor.
Benim de bu hayatta bir sizden başka kimim var lan göt?
What? Taylor exposed a conspiracy that goes right to the rotten heart of the CIA and the Winslow Accord, and that makes him a target.
Görev için herkesi kaybedemem. Benim de bu hayattan sizden başka kimsem kalmadı.
No, Kane has been monitoring our diagnostics.
Kane? Yeah, she's the one pulling the strings, has been all along.
Beyni sikeyim.
She is the CIA fucking A.
That's enough, Hendricks!
What? What, you don't believe me? Oh, you're just getting a little bit sweet on her now, aren't you? Making plans for a nice house in the country and a perfect little family. Didn't I tell you not to trust her? You're losing your head!
She's messing with my mind. What about what's going on in that pinhead of yours?
Yeah.
O son söylediğin yalnız çok ağırdı. Senin buradan çıkınca belanı sikeceğim ben.
Keep your damn head down.
Anlaşıldı. Biz sabit bir yerde duramıyoruz.
Keep your damn head down.
Tamam.
Ready?
Hiç hazır hazır değilim şu an ama.
Listen to me.
You haven't learned anything, have you?
Diaz and Hall are dead.
Bir sikim gördüğüm yok amına koyayım. Bir bok göremiyorum şu an ama.
Give yourself up, and I will personally Your safety.
Yarrağı yedik, güzel. Bomba. Aferin. Sen güzel bir partnersin. Tamam, kavga etmiş olabiliriz ama. Bunu asla unutma. Sen güzel bir partnersin. Ama bir Kaptan Price değilsin.
Aren't you worried about what's lurking in the Maretti, you know me.
Amına kodumun oğlu.
You can trust me.
Yarrağı yedik.
You'd better get your head down. You may be a fucking badass, but you're not immortal.
That should do it. Go get Maretti. I'll draw his fire. Please. I give you my word you will be treated fairly.
Bir bok göremiyorum. Amına koyayım. Bir bok göremiyorum. Bomba. O bombayı ben alamadım mı?
Get up there and secure Maretti.
Bullet to the head will still get you a date with your maker.
Bir saniye amına koyayım. Hepimizin hayatını kurtarmaya çalışıyorum burada. Sadece seninkini değil.
There's a path to Maretti. Go get him.
Gidiyorum. Geldim. Kapıdayım.
Drop it!
The world knows the truth.
Bu bizden biri lan. Maretti ananı sikeyim bu çocuğu sevmiyorum.
You're a truth. Your truth has killed more people than you can count.
Ben başta ne dedim buna, bu orospu çocuğuna benziyor dedim ben bu.
I know we did what was right. Can you say the same?
Konuşturma sık. Konuşturmayacağım babuş. Aman kodumun oğlu seni. Ay ağacın sapına sokayım. Kaza oturtmanın vücut bulmuş hali.
You killed him. Put him down like an animal. We've been doing wet work for more years than I can remember.
Yani kardeşim bizim ekipteki herkes neden orospu çocuğu gibi hain davranıyor ya?
You can't tell me you're joking with us. Maretti was one of ours. So was Hall, and so was Diaz. So what, we gonna make it a clean sweep and kill Taylor next?
Ben ne yaptım lan? He? Hep bir CIA, hep bir Taylor, hep bir Sahra, yok o bir Miretti.
If you're so keen on us helping the CIA keep their damn secrets, then maybe I should put a fucking bullet in Kane's head right now!
Ben ne yapayım? Ha? Ben ne yaptım? En doğrusunu yaptın oğlum. Aferin sana. Tam benim gibisin lan.
You listen to me. The only reason you're not sitting in an Egyptian army brig right now is because no one is coming to help us.
Yapman gerekeni yaptın. Sakın ha geri adım atma.
We're on our own.
Ağır ve sert konuşacaksın. Bak en sonunda göt dediğini duyuyorum.
You're all I've got. Besides, you're my friend.
Ne ya adam ol öyle. Ne oldu? Ben abi konuşmam. Ağır davranırım.
The NRC has launched a missile barrage.
Aha yarrağı yedik bir saniye.
You need to get out of there now!
No need Tell us twice. Let's move, Hendricks.
Sert konuşunca, ağır konuşunca adam olmuyorsun. Adam akıllı bir partner olduğun zaman iyi bir adam oluyorsun.
Get back up top before the whole place comes down around our ears.
Aha, yarrağı yedik. Bana bu sahne bir yerden tanıdık geldi ama neyse. Ay sıçayım ağzına senin düşman gibiyim ya.
We know. We're on our way.
Buraya gel. Amına koyayım, biz niye böyle zıplayamıyoruz?
Keep moving.
Aha.
Hangar's this way.
Aha. Yarrağı yedik. Atla şunu hadi. Uzamamız lazım buradan. Ben mi? Yok, ben hareket ettirmiyormuşum, tamam. Bitti mi lan? Aa, 30 dakika olmuş oğlum kayıt. Su gibi aktı, yağ gibi aktı. <clears throat> Bitti galiba be. Görev bitti diye söylüyorum. Aynen bitmiş. Ama hocam gerçekten çok iyiydi bu görev. Sonunda yapılması gereken bir şeyler oldu yani. Kavga çıkması lazım abicim bir kere ya. Bir kavga çıkması şart yani. Hı. Evet, bugünlük burada bölümümüzün sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Güne güne abone olmayı, like atmayı, daha çok Call of Duty Black Ops 3'ün devamının gelmesi istiyorsanız beğenmeyi, yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.